Şimdi integralde biliyoruz ki değişken değiştirme yapıyoruz ama genellikle bize verilen integral üzerinden değişken değiştirip bu integrali uyarlıyoruz. Bu sorunun farklı yanı e, istenen integrali verilen integrale uyarlamaya çalışacağım. Çünkü bakınız burada f'in içinde ne var? beş eksi x üzeri dört var. Burada f'in içinde x var. O zaman ben bu integral üzerinde bir değişken değiştirme yapmalıyım. X yerine beş eksi u üzeri dört yaparsam bu ifadedeki integrali buna benzetmiş olacağım. Her iki ifadenin diferansiyelini alıyorum. Eksi dört u küp çarpı du. Şimdi gelin e, hemen şunu yapalım. X yerine ifadeyi yazalım. X yerine beş eksi u üzeri dördü yazalım. Dx dediğimiz ifade ise eksi dört u küp çarpı du olduğunu söyleyebilirim. Peki kök içerisinde kök içerisinde e, buradan x'i de çekelim. X dediğimiz ifade beş eksi u üzeri dört olduğu için aslında direkt ben burada x yerine beş eksi u üzeri dört yazalım. E, yazarsak ne olur? X yerine beş eksi beş eksi u üzeri dört, beşler gidiyor. Buradan u üzeri dört kalıyor. U üzeri dördün üçüncü kuvveti. O da u üzeri on iki olarak gelecektir. İfadeyi biraz düzenleyelim. F beş eksi u üzeri dört çarpı eksi dört u küp çarpı du. Bakınız on ikiyi dörde böldüm. Buradan da u küp oldu. Daha sonra şuradaki u küpler de gitti. Elimdeki ifade şu oldu. F beş eksi u üzeri dört çarpı du eksi dördü de sabit sayı olduğundan dolayı dışarı getirebiliyorum. Son durumda u yerine artık x dönüşümü yaparak şunu yapabiliyorum. Eksi dört çarpı f beş eksi x üzeri dört çarpı dx olduğunu biliyorum. Bu dönüşüm nereden geliyor? Hemen şuraya bir not edelim. Eğer fx ile fx çarpı dx'i şöyle yaparsanız, u eşittir x dönüşümü yaparsanız ne oluyor? Her iki ifadenin diferansiyelini alırsanız du eşittir dx. Yani buradaki ifade x yerine u yazarsanız, dx yerine du yazarsanız bunların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Onun yüzden direkt ben u yerine x yazarsak bir sıkıntı çıkmayacaktır. E şimdi zaten bizlere buradaki ifadenin ne olduğunu vermiş, gx olduğunu vermiş. Ne ile çarpacağım? Eksi dört ile çarpacağım. O zaman aradığımız seçenek A seçeneği olarak gelecektir.